Asaf, dünyanın en çukur yeri neresi?
Mariana Çukuru.
Mariana Çukuru'nun en derin bölgesi neresi peki?
Challenger Deep.
Mariana Çukuru hangi ülkede bulunuyor?
Gürcistan.
Gürcistan hangi kıtaya ait?
Asya'ya.
Asya kıtasına ait. Özgürlük heykeli hangi ülkede?
Amerika.
Amerika hangi kıtada?
Kuzey Amerika.
Peki Eyfel Kulesi'ni merak ediyorum. Eyfel Kulesi hangi ülkede?
Fransa.
Fransa hangi kıtada?
Bar şehrinde sorsaydı.
Hangi şehirde?
Paris'te.
Peki Fransa hangi kıtada?
Avrupa.
Avrupa kıtasında. Peki dünyada en çok piramit hangi ülkede var?
Sudan'da bulunur.
Mısır'da değil mi?
Evet.
Mısır'da mı, Sudan'da mı?
Sudan.
Nasıl yani? Sudan'da ne kadar fazla?
108.
180'den fazla piramit var.
Evet.
Peki Sudan hangi ülkede?
Kıta.
Sudan hangi kıtada?
Avrupa'da değil, Afrika'da.
Mısır?
Mısır mı?
Mısır hangi kıtada?
Cevap Afrika.
İşte Afrika kıtasında mı?
Evet.
Senin gibi böyle merak edenlere tavsiyen nedir?
Kanala yorum yazmak.
Yorum yazsınlar, merak ettiklerini öğrensinler, öyle mi?
Evet.
Kanalın ismi ne?
İki kardeş bir kamera.
Bizi izlediğiniz için
Teşekkürler. Bizden.